Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte brokoli çorbası yapacağız. Brokoli çorbası benim yapmayı en sevdiğim çorbalardan bir tanesi. Çünkü bir, yapması gerçekten çok kolay. İki, çok az malzeme kullanıyoruz. Çünkü brokolinin tadının önde olması çok önemli bu çorba yaparken. Üç, çok sağlıklı, dört de çok lezzetli. Ben çok seviyorum, bebeğime de yapıp veriyorum, o da çok seviyor. Lafı fazla uzatmadan hemen malzemelerle başlayalım. Bir paket brokolim var. Brokoli alırken koyu renkli olmasına dikkat edin. Bir tane patatesim var, bir tane soğanım var. Aslında brokoli çorbasının ana malzemeleri bunlar. Ben daha sonra biraz lezzet katması için bir yemek kaşığı krema ve biraz da çedar peyniri kullanacağım. Bu iki malzemeyi kullanmasanız da olur. Şimdi ilk iş olarak tenceremin altını açıyorum. Biraz ısınmasını bekleyeceğim. Ondan sonra zeytinyağını ekleyeceğim. Yağım ısındı. Şimdi ben soğanları soteleyeceğim ilk başta. Şöyle bir soğanı gelişigüzel doğradım. Nasılsa blenderdan geçireceğimiz için nasıl doğradığınızın çok bir önemi yok. Biraz yumuşayana kadar soteliyorum. Çorba yaparken çok fazla yağ kullanmaya gerek yok. Hatta ne kadar az yağ kullanırsanız o kadar iyi olur. Eğer çok gelirse yağ çorbanın yüzeyine çıkacaktır piştikten sonra. Bunu istemiyoruz. Şimdi biraz soğanlarımın renk almasını bekleyeceğim. Soğanlarım renk aldı, biraz da yumuşadı. Şimdi patatesleri de koyuyorum. Bir tane patates yeterli. Patatesi sadece çorbaya daha güzel bir kıvam vermesi için ekliyoruz. Brokoli çorbasının koyu kıvamlı, böyle krema gibi bir çorba olması gerekiyor. Ondan dolayı patates e, bu tarifte işimize yarıyor. Bazı tariflerde kereviz görebilirsiniz, havuç görebilirsiniz. Ben koymayı tercih etmiyorum çünkü bence brokolinin tadının önüne çıkıyorlar. Brokoli çorbası brokoli gibi e, tatmalı, ondan ben çok az malzemeyle yapıyorum. Şimdi şöyle bir patateslerle birlikte de çeviriyorum. Ve brokolilerimi ekliyorum. Şimdi artık en son suyumuzu ekleyeceğiz. Su koyarken nereye kadar koyduğumuz çok önemli brokoli çorbasının kıvamı için. Şöyle brokolilerle tam aynı hizada olacak. Hatta biraz brokoliler yani yukarıda kalabilir, daha bile iyi olur. Et suyu ya da tavuk suyuyla da yapanlar var ama ben yine brokolinin tadının önde olması için sadece normal bildiğimiz su kullanıyorum. Bu kadar yeterli olacak. Şimdi ben e, güzelce bir kaynatacağım. Kaynadıktan sonra altını kısıp kapağını kapayacağım ve yaklaşık yirmi dakika her şey iyice yumuşayana kadar pişireceğim. Brokoli çorbam tam yirmi dakikadır pişti. Kaynadıktan sonra ben altını iyice kıstım. Üzerine de bir kapak koydum ve kendi hallerine bıraktım. Şimdi brokoliler, patatesler, soğanlar hepsi güzelce yumuşadılar. Artık ateşten alma zamanı. Bir el blender'a alıyoruz ve çorbamızı blenderdan geçiriyoruz. Bütün sebzeler güzelce blenderdan geçti. Artık bu işlemi bitirebiliriz. Şöyle blenderımı bir kenara koyayım. Tekrar e, tencereyi buraya alıyorum. Ben şimdi oğluma, Ali'ye biraz ayıracağım. E, tuz, karabiber koymadım daha, krema koymadım. Bu noktada ayırıyorum.
Bu kadar yeterli olur. Onu bir köşeye koyayım. Şimdi çorbamın tuzunu, karabiberini ekliyorum. Siz yine kendi damak tadınıza göre tuzunuzu, karabiberinizi kendi zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Kontrollü gidin. Çok fazla tuz eklemeyin ilk başta. Çok tuzlu olmasın. Sonra isterseniz daha fazla arttırabilirsiniz. Karabiberi de ekledim. Şöyle karıştırıyorum. Ve de bir yemek kaşığı kadar krema ekleyeceğim. Krema kesinlikle eklemeseniz de olur e, bu çorbaya. Ama ben çorbalarda kremayı seviyorum. Bence güzel bir lezzet katıyor. Ondan ben krema ekliyorum. Şöyle onu da koyayım. Şimdi güzelce krema ile birlikte de karıştırıyoruz. Zaten çok az ekledim gördüğünüz gibi. Size şimdi brokoli çorbasının kıvamının nasıl olması gerektiğini de göstereceğim. Şöyle hafif koyu kıvamlı bir çorba olmalı. Size eğer fazla koyu geliyorsa biraz daha su ekleyip çorbanızı açabilirsiniz. Yok ben daha da koyu seviyorum diyorsanız o zaman biraz daha ocakta tutup suyunu çektirip daha koyu bir kıvama getirebilirsiniz. Benim için bu kıvam mükemmel. Şimdi ben bunu bir servis tabağına alacağım. Ben brokoli çorbamı bir servis tabağına aldım. Üzerine de biraz çedar peyniri rendeledim. Çedar peyniri brokolinin tadına çok yakışan bir peynir. Şimdi izninizle biraz azıcık da tatmak istiyorum. Gerçekten süper. Bence brokoli çorbasının kesinlikle böyle olması gerekiyor. Brokolinin tadı çok önde. Direkt brokolinin lezzeti geliyor. Çedar peynirinin lezzeti brokoliye çok yakışıyor. Krema bence çok yakışıyor. Krema zaten bence bütün çorbalar, çoğu çorbaya çok yakışıyor. Biri bana geçenlerde yorum bırakmıştı. İdil lütfen bana brokoliyi sevdir diye, bu çorba işinizi görecektir. Umarım siz de bu tarifi denerseniz, denerseniz fotoğraflarını benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.